Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kek yapacağım. Hadi gelin başlayalım. İlk önce size malzemelerimi tanıtacağım. Unumuz var, sütümüz var, bir tane yağ var. Sonra şekerimiz, kakaomuz var. Hamur kabartma tozumuz var iki tane. Şekerli vanilyamız var.
Ve 3 yumurtamız var.
3 yumurta, bir tane.
Evet, şimdi başlayalım.
Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızı kıracağım. Arkadaşlar 3 yumurtamızı kırdık. Şimdi de şekerimizi dökeceğiz.
Evet, şekerin hepsini döküyoruz. Evet, bir su bardağı şekeri döktük. Şimdi bunları çırpacağız.
Bakayım bakayım. Arkadaşlar şimdi karıştıracağız.
Evet, bunu iyice karıştırdık. Şimdi yağımızı ekleyeceğiz.
Evet. Yağımızı kadar.
Bir su bardağı da yağ.
Su bardağı. Yarım bardak.
Evet.
Yarım bardak da ekledim.
Karıştırıyoruz.
Annem yarım bardak verdi.
Devam ediyoruz karıştırmaya. Sen kabımızı tut Bade.
Arkadaşlar çok sesli. Diyorum.
Evet, tut Bade bunu. Evet.
Arkadaşlar şimdi çok az süt ekleyeceğiz.
Evet, yağ biraz çok koyduk. Süt ekledik azıcık. Karıştır. Karıştır Bade. Evet. Şimdi kakaomuzu ekleyeceğiz.
Hepsini.
Hayır, az. Döksen ben sana dur diyeceğim. Evet, koy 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 koy. Koy koy koy. Tamam, dur. Bunu bir karıştıralım. Evet, karıştır Bade bunu. Karıştır bakalım.
Arkadaşlar unumuzu ekledik. Şimdi kabartma tozunu ekleyeceğiz.
Evet, kabartma tozu 2 paket. Vanilin de bir tane dökeceğiz.
Arkadaşlar şimdi spatula yardımıyla karıştıracağım.
Evet, karıştırıyoruz. Evet, bunu böyle.
Arkadaşlar şimdi yağlıyoruz.
Evet, şimdi iyice yağ sürüyoruz her tarafına.
Arkadaşlar şimdi kekimizi fırına koyuyoruz.
Evet, kapatıyoruz ve bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yaptığımız kekin tadına bakacağım. Hadi gelin deneyelim.
Evet, kekimizin tadına bakacağız. Nasıl olmuş? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.